İnternet nasıl ya? İnternet iyi mi kötü mü? Önce bir söyleyebilir misiniz? Şu anda internet nasıl? İyi mi kötü mü? Ya internet neden çekmiyor ben de anlamadım ya. Arkadaşlar şimdi 12 hektarlık bir toprak üzerine kurulmuş bir kaleden bahsedeceğim. Bu kale 11. yüzyılda Britanya bölgesi yani Botan bölgesi halkı tarafından inşa edilmiş, zaman büyükleri tarafından inşa edilmiş. Normandiya ve Britanya bölgesi ev sahipliği yapmış bir şatodan bahsedeceğim. Şimdi şatoyu size göstereceğim. Muhteşem bir şato. Yağmur var da. Bakın. Diyarbakır surlarına benziyor değil mi? Bakın şimdi başka bir yere gideceğiz. Eğer internet çekerse şurada çekmiyor ya. Bakın ya internet çekerse çekmiyor ya. Bir dakika. Bakın şimdi. Şu anda internet çekiyor mu? Muhteşem bir yer ya.
Bakın bu su şu şekilde çekiyor. Şimdi bu su bu şekilde böyle şehrin içinden geçiyor. Şöyle şehrin içinden geçip artık nereye gidiyor gerçekten bilmiyorum. Az önce yukarıdaydık. Leonardo Kilisesi'ni inceledik ve söyledik. Yukarıda kaldı o. Şöyle bir şey. Şunun içine de girebiliyorsunuz. Bakın ben bir ayrıntı fark ettim. Acaba siz de biliyor musunuz bilmiyorum ama. Bakın. Muhteşem bir yer ya. Yazın daha çok güzel oluyor. Turistler genelde buralara geliyorlar. Burası tarihi bir yer arkadaşlar. Bretagne bölgesi için tarihi bir yer. Ya arkadaşlar ya hava yağmurlu olduğu için gelmek istedim ben yani. Reyhan hasta olduğu için getirmedim. Hava yağmurlu olduğu için getirmedim. Bakın. Şöyle geliyor. Teşekkür ederim, çok sağ ol. Bakın şöyle. Şuradan geçiyor bu su. Bakın nereden geçiyor. Böyle devam edip şehrin içinden geçiyor. Hatta size detaylı olarak göstereyim. Burada tuğla yok, pirket yok. Yani siz hiç tuğlalı bir ev gördünüz mü orada? Aha, süzgeç de var, aynı. Bakın siz hiç tuğlalı bir ev gördünüz mü burada? Ya bu Fransa özgü bir şey sanki ya. Vallahi sanki Fransa'ya özgü bir şey. Su böyle gidiyor. Kale böyle. İçeri girmek istedim. Arkadaşlar hem açık değil hem de ücretli. Sıkıntı değil. Ücretli de olsa içine gireceğim. Aynen öyle Mete. Aynen öyle. Pislik gitmesin diye. Arkadaşlar içeri girmek istedim. Hem ücretli, ücretlerine sıkıntı yok. Ama bugün açık değilmiş. Yani kapalı. Aa, muhteşem bir yer ya.
Şimdi tekrar şansımızı deneyeceğiz acaba. Sabah bakmıştım açık mı değil diye. Çünkü vlog çekecektim. Böyle insanlar yağmurda bile bakın arkadaşlar. Yağmurda bile insanlar gelip burayı ziyaret ediyorlar. Bu muhteşem şey. Yani benim bahsettiğim bu yer 11. yüzyıldan kalma. Tabii restorasyonlar olmuş daha o mesela 1789 yılında 1799 biliyorsunuz Fransız İhtilali'nden dolayı biraz önemini kaybetmiş olsa da halk için çok önemli bir yapıt, bir eser olduğu için ev sahibi burası için, yani burası için bir ev sahipliği yapmış bir yer olduğu için hala önemini kaybetmemiş ve Orta Çağ'da en iyi yapıtlar, Orta Çağımızın en iyi yapıtları olarak tarihe de geçmiş. Orta Çağımızın en iyi yapıtları olarak da tarihe geçmiş. Bu güzel bir şey. Mesela benim aklıma şey geldi ya. Diyarbakır surları arkadaşlar. Diyarbakır surları da aynı şekilde. Arkadaşlar valla ben bu kadar yağmur yağacağını tahmin etmemiştim. Çıkarken az vardı. Çok az vardı ama bu kadar ıslanacağımı tahmin etmiyordum. Sıkıntı yok, bir şey olmaz. Size şöyle biraz göstereyim. Ya Fransa'da bu yapıtları görmek çok fazla. Bir de şöyle bir bilgi var. Biliyor musunuz bilmiyorum ama Fransa tarihi boyunca en çok savaş kazanan ülkeymiş. Tarihi boyunca 1162 savaşçı, öyle diye hatırlıyorum. Tarihi boyunca 1162 savaş kazanmış. Tabii bu bölge İngilizlerle savaşmış bir şu bölge İngilizlerle savaşmış arkadaşlar. Yani bu kale özellikle, yani fikrimce tam olarak araştırmadım ama öyle düşünüyorum. İngilizlere karşı yapılmış bir kale. 12 hektarlık arazi üzerine yapılmış bir yer. Bakın şuralarda gözcü kuleleri var. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama bakın bu gözcü kuleleri sizce nedir biliyor musunuz? Bakın görüyor musunuz? Gözcü kuleleri. Evet, yapıt kale yani. Daha doğrusu arkadaşlar buna şato diyorlar da yapıt işte. Kale dersiniz. Biz kale diyoruz aslında. <laughs> Meraklı gezgin hoş geldi. Yani gözcü kuleleri savaş anında oklardan korunmak için şurada gözlem kuleleri yapılmış. Hemen hemen her yerinde var. Böyle dolanıyor böyle. Bakalım nereye kadar.
Şimdi ön tarafına gideceğiz. Acayip rüzgar var. Acayip rüzgar var. Öyle böyle değil. Sadece benim pazar günüm böyle geçiyor. Sürekli temizlemem gerekiyor. Arkadaşlar çok büyük, böyle yakından durduğuma bakmayın. Çamurlu suyu şişi var. Yani şurada böyle küçük olduğuna bakmayın. Gerçekten çok büyük. Yani bu şehirde hangi tarafa giderseniz gidin, yani bu gözüküyor bu yapıt. Bunun gibi yapıtlar da sadece bir tane değil. Yani bu en büyük yapıt burada. Bunun gibi belki 2-3 tane daha var. Merakından içer bu. <laughs> Ama lağım suları var orada. Yani çamur. Ya bu aynı zamanda lağım suları da var arkadaşlar. Ya, her şeyi değerlendirmeye çalışıyor. Öyle bir halk yani. Her şeyi yararlı hale getirmeye çalışıyorlar. Bu kötü bir şey değil. Bu aslında güzel bir şey. Arkadaşlar mesela geceleri lambaları açık bırakmazlar, çoğu lambaları. Yani sokak lambalarını özellikle çoğu yerde kapatırlar. Nedeni nedir arkadaşlar sizce yani? Sizce nedeni ne olabilir? Yani tasarruftan sağlıyorlar. Tasarruf sağlıyorlar. Bu güzel bir şey. Evet, biz buna gülüyoruz değil mi? Ama onlar buna gülmüyorlar buna. Çantamda da bilgisayar var. Araştırma yaptım biraz. Özellikle. Ha meraklı mı dedin? Yok. Ya Mete ben çok da alınmıyorum, merak etme ya. Benim öyle bir şeyim yok. Benim işim bu. Telefonu yukarı tut. Al kardeşim al. Patrona söz yok. Eyvallah sağ olasın. Ya saçmalasın bir şey olmaz arkadaşlar. Takmayın siz ya. Şuradan gireceğiz. Yanlış olmasın. Hala restorasyonda arkadaşlar. Bakın hala restorasyonda. Bakın şöyle geliyor. Etrafını döndüm hala bitmedi.
Yani şunu merak ettiniz mi arkadaşlar ya da şunu fark ettiniz mi? Etrafı sularla çevrili. Yani sur böyle bildiğiniz bataklığın tam ortasına kurulmuş bir yer. Gördünüz mü? Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Mete Allah seni almasın. <laughs> Ne demiş arkadaşlar? Accès interdit aux personnes non autorisées. Yasak yani arkadaşlar. İçeri girmek yasaktır diyor. Kimse içeri giremez diyor burada. Şöyle karşıya geçeyim de arabalar bana çarpmasın. Maazallah. Ben şimdi buradan kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sadece bir vlog çekeceğim. Bununla ilgili bir tarihini aktaracağım. Bir vlog çekeceğim. Başka bir şey yok. Hepsi buydu. Allah razı olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. 2 saat sonra vlog gelecek. Onu paylaşacağım. Sağ olasın. Tamam, alacağım Mete inşallah. Telefon kamerası da gitti. Görüşürüz.